Şimdi ben şu genel mevzularla ilgili bir yorum yapayım. Arkadaşlar niye yayın açtın diye soranlar vardır. Niye yayın açtığından kastım hani ben bir Twitch'ten geri dönüş alana kadar yayın açmayacağım dedim ya. Nitekim Twitch'ten bir geri dönüş aldım. Twitch'te görüşebildim. Son bir hafta içerisinde iki defa toplantı gibi bir şey yaptık gibi diyorum. Bütün sıkıntıları genel olarak sadece bu bit mevzuları değil, onun haricindeki de gerek yok bence açıklama. Yok yok, bunu merak edenler olacaktır. Söyleyeyim oğlum yani. Ben bir açıklama gelene kadar yayın açmayacağım dedim. Yayın açtığıma göre bir açıklama gelmiştir. O ne abi diye soranlar olur. Biraz darlayarak iletişim kurabildim. O iletişim dahilinde de yani bu Elraen olduğum ya da Tuğkan olduğum için değil yani. Biraz fazla darladım. Zaten Çisil'in bütün yayıncılar biliyor, bir 7-8 günlük ciddi bir rahatsızlığı vardı, geçmiş olsun. O zaten ilgilenemiyordu yani doğal olarak. Bütün bu durumlardan haberdar olduklarını daha doğrusu Twitch'in de bu konuda bir şeyler yaptığını söyledi. Ama somut sonuç ne zaman çıkar ben bilmiyorum. O yüzden sadece şey dedim. Bu arada bu sadece diyorum ya bit mevzuları değil. Yani bu Twitch Türkiye'nin durumu, Türkiye serverından tut anlık ekibine kadar her konuda bütün şikayetleri, bütün beklentilerimizi dizdim. Bu konuda ele alındığını söylendi. Ben de bilmiyorum. Şubat'a kadar sözleşmem var. Şubat'a kadar ne yapacağız, ne edeceğiz? Twitch neler yapacak? Nasıl dönecek? Somutlaştıracak mı? Hep beraber ben de sizin gibi bekleyeceğim ve göreceğim. Hikaye bu. Birkaç tane bildirimde de bulundum. En azından geçici sürede işte şu kontrolden çıkmış sırf yayıncıların kişisel bilgilerini bitle mitle yollamaya çalışan kişilere nasıl önlem gelir, ne yapılabilir falan böyle nacizane aklımdan gelen şeyleri söyledim. Ve dönüşü o şekilde aldım. Hikaye bu kadar kısa aslında. Bu biraz uzun sürdü. 17. gün. Yayın yapmadığımın 16. gününde galiba. 15. ya da 16. gününde ilk toplantımsı şey yaptık. Sonra da diğerini yaptık. Hatta Çisil hasta yatağından konuştu, katıldı yani. Ben dedim artık açayım. Yapacak bir şey yok. Birlikte gözlemleyeceğiz, bakacağız. Umarım her şey düzelir. Düzelecekse. Ben de merakla bekliyorum. Ya bir de yemek yiyeceğim. Abi, herkes bugün maç var demiş. Bugün ne maçı var amına koyayım? Cumartesi günü ne maçı olabilir ya? Bir dahaki yayın ne zaman abi? E oğlum ne ya işte yayın açıyorum da. Ne bir dahaki yayını daha bugünü düşünmedim, planlamadım. Dün sadece Instagram yayınından Beşiktaş yayını bugün, maçı bugün mü?
Bugün değildir ya. Yarındır oğlum o. Dün bir yayın duyurusu yaptım. 5000 kişi hep derbi olduğu güne koyuyorsun. Lan bakıyorum derbi yok. Ha, herhalde onlar ben 12'den sonra bildirdim diye kafaları karıştı. Pazar sandılar belki de yayını. Şu an duyurmadım Instagram'dan. Gerek var mı bilmiyorum.